Herkese selam. Bugünkü videomuzun konusu Polonya'da nasıl ucuza giyilir, hatta Polonya'da nasıl bedavaya giyinilir. Ee, çünkü bazen öyle alışverişler yapıyorum ki bedavayla eşdeğer falan oluyor herhalde. Ee, şimdi öncelikle ön yargılarımızı birazcık kıralım. Çünkü Avrupa'da ikinci el pazarı çok gelişmiş. Bizdeki gibi kötü kıyafetler yok. Aksine markalar e, ve çok iyi durumda olan kıyafetler satılıyor. E, hatta bazen etiketli ürünlere bile denk geliyorum açıkçası. Ben de geçtiğimiz iki üç hafta boyunca bu ikinci el pazarlarını ziyaret edip e, oralardan alışveriş yapmaya çalıştım. Ve bu alışverişlerden sonra yaklaşık böyle bir yarım gardırop kadar bir kıyafetim falan oldu sanırım. Bu ikinci el dükkanları iki çeşide ayrılıyor. Bunlardan bir tanesinde her ürünün ayrı bir etiketi ve ayrı bir fiyatı oluyor. Ve siz hangi ürünü hangi fiyata aldığınızı biliyorsunuz. İkinci çeşitte ise dükkan o gün bir kilo fiyatı belirliyor. Ve siz aldığınız ürünün kilo başı fiyatı ne tutuyorsa onu ödüyorsunuz. Atıyorum kazak alıyorsanız tabii ki daha fazla tutuyor ağırlığından dolayı. Ya da tişört alıyorsanız daha ucuz tutuyor. Şimdi ben bu kilo başına ürün satan yerleri daha çok seviyorum. Çünkü öbür yerlerde ürün başına on beş zloty, yirmi zloty verirken bu kilo başına ürün satan dükkanlarda neredeyse dört, beş, altı zloty'ye falan ürün aldığım oldu. Ve bunlar çok komik rakamlar yani bunu isterseniz otuzla bile çarpın yani. Şimdi hep beraber Polonya Katowice'deki ikinci elcilerden bakalım neler bulmuşum. Şimdi Carmen'le beraber ikinci el mağazasına geldik. We came to second hand shop with Carmen. <laughs> Ben daha önce bir şey aldım başka bir mağazadan ama orası daha böyle harabe bir yerde. Şu an geldiğimiz yer daha mağaza mağaza, böyle raflarda falan askı, askılar raflarda. Ve ama fiyatlar birazcık pahalı diğer e, gittiğim yere göre. Şimdi iki parça bir şey buldum. Bir elbise hakkında kararsız kaldım. Ama bunları da alıp alacak mıyım emin değilim. Şöyle bir tane e, Zara etek ve bir tane e, no name bir e, şöyle gömlek kazak karışımı bir şey. Kararsız kaldığım elbise de şu. Şöyle bir çiçekli elbise. Çiçeklerinden emin değilim. Bu da yirmi iki zloty. Bu aldığım, yani deneyeceğim etek ve şeyi de gösteriyorum. Şimdi şöyle bir Zara eteğimiz var. Bu yirmi zloty. Bir de şöyle bir kazaklı, gömlekli bir şeyimiz var. Bu da yirmi dört zloty. Kararsız kaldığım şey de bu. Geldiğimiz mağazada böyle bir mağaza.
Tamam, eteği alıyoruz. Çünkü e, kalıbını falan bayağı beğendim. E, ayrıca deri hiçbir şey olmamış hiçbir yerine. yirmi zloty. İkinci ele göre bir tık pahalı kalabilir. Aslında bu fena değil ama şu altından şunlar sarkınca falan e, çok komik gözüktü. O yüzden kullanırsam belki böyle kullanabilirim ama bu yirmi dört zloty, yirmi iki zloty edecek bir şey değil. O yüzden bunu almıyorum. Ya store sadece e, cash para kabul ediyormuş. Benim de yanımda cash para vardı ama onu vermek istemedim. Şu an farklı şeyleri sorguluyorum. Şimdi o eteği alıp almamak konusunda kararsızım. Aslında o an ödeyebilseydim alacaktım. E, ama kadın kenara ayırdı. Şimdi bir A T M'den para çekebilirsem eteği alacağım.
A few moments later.
Şimdi başka bir ikinci el mağazasındayız ve şöyle Friends'in iyi durumda bir sweatshirt'ünü buldum. Bir de Primark'tan şöyle mavi bir sweatshirt var. Arkası da böyle tatlış fazla fazla yazılı. <laughs> Şimdi burada biraz daha karar vermek zor. Çünkü şöyle bir durum var ki e, günlere göre fiyatlar değişiklik gösteriyor. Ben cuma günü geldiğimde kilosu yirmi zlotiydi. Ama şu an pazartesi günündeyiz ve e, yeni ürün pazartesi geldiği için kilosu şu an seksen zloty. Birazcık daha bakacağız. Ama muhtemelen şu bebek benimle geliyor. Şuna bakar mısınız? Bunu alıyoruz. Alacağız bunu. Eve benimle gelecek. Ee, üstümdeki Marks and Spencer fena değil ama çok bayılmadım. O yüzden almıyoruz. Denediğim her şeyin siyah olması e, şoku demek isterdim ama her zaman siyah giyiyorum zaten. O yüzden bu bir sürpriz değil. <laughs> Üstümdeki Primark'tan bir tane kazak. Böyle günü kurtarıcı bir şey almak istiyorum ama e, kumaşını çok sevmedim açıkçası. Biraz böyle şey, şu, şu yumuş yumuş şeyler oluyor ya, beni tilt ediyor böyle şeyler. O yüzden bunu da almıyoruz. Şimdi wow. <laughs> Üstümde çok bombastik bir parça var. Aslında tam benlik diyebilirim ama e, şu üst kısmının kalıbı falan çok tuhaf duruyor. Zara'dan bu elbise. Şurasından kruvaze bir dikiş geliyor. Şurasında toplamışlar ve şuradan çapraz yırtmacı açılıyor. Ee, yani bayılmakla nefret etmek arasında bir yerdeyim ama çok ince bir çizgi. <laughs> Şimdi az önce şu mağazadan e, kıyafet aldım. E, eteği alamamıştım çünkü cash param yoktu. Bunlar kartla kabul ettiği için e, buradan aldım kıyafetimi. Şimdi bunlar kapıya şu şekilde yazı asıyorlar. Kilo başına e, bir fiyat belirliyorlar ve içeriden ne alırsanız alın en sonunda kasada tartılıyor ve ka- kasadaki fiyatı size söylüyorlar. O günün e, kilo bedeli neyse. Biz geldiğimizde seksen zlotiydi. Mesela yarın yetmiş dört zlotiymiş. Böyle böyle hafta sonuna doğru düşüyor çünkü hafta başında ürün geliyor. O yüzden hafta başında daha pahalı bir fiyat var.
Friends e, sweatshirt'üyle şu üstümdeki kazağın e, siyahını aldım. Bunun aynısı bende vardı. Zara'dan almıştım. Ve yani bir e, beş kış boyunca falan giydim yani, abartmıyorum. Her gün giydim. O yüzden bulunca acımadım, aldım. İkisi otuz yedi zloty tuttu. Bir sweatshirt, bir şöyle ince bir triko otuz yedi zloty verdim.
Three days later.
Hafta ortasında yine aynı batağa düştük. <laughs> Ben yine geldim ve bu sefer böyle bir şey buldum. Bundan bayağı emindim aslında. Ee, daha etiketi falan da üstünde ama bir beden büyük olmasına rağmen kalıbı dar ve sanki şurası çok rahat hissettirmedi. Bir düşüneceğim. Yani bu şu an çok kesin değil. Şöyle bir eteğimiz var Marks and Spencer ama bunu da beğenmedim. Geldiğimiz yeri gösteriyorum. Burası da böyle bir store. Burada bu şekilde en son kasada tartıyorlar ve tutar ne çıkarsa onu alıyorsunuz. Bugün elimiz boş çıktık. Peki niye geldik onu açıklayayım. Bir önceki geldiğimizde siyah bir elbise denemiştim. Nisa dedi ki yani alsan da olurdu ama almadığın için çok üzülmene gerek yok. Ben de dedim ki tamam, çarşamba günü bir daha gideceğim. Eğer hala orada duruyorsa alacağım. Ee, geldim ama elbise yoktu. Başka şeyler denedim. Denediklerimden hiçbirini beğenmedim. O yüzden bugün bir şey almadık.
Several days later.
Tamam, böyle bir şey buldum Marks and Spencer'ın ve bayağı beğendim. Kumaşı falan çok güzel. Şöyle buruşuk, ince tiril tiril bir kumaşı var. Böyle biraz derin yakalı bir e, tişört buldum, V yaka. E, ya bunu yatarken falan da giyebilirim ve çok ince bir şey. Yani kiloda bir para etmeyecektir muhtemelen. O yüzden bunu da alıyorum. Temiz bir şey. Ya bu denediğim her şeyin siyah olması artık bir noktada benim de sinirimi bozmaya başladı ama buradan devam. E, H and M'in şöyle bir balıkçı yaka kazağı var. E, banko bir parça. E, muhtemelen ya bunu alacağım ya da birazdan denediğim şeyi alacağım. İkisi birbirine çok benziyor. Bu daha kazak gibi. Diğeri de bu. Bunun daha parlak bir kumaşı var. E, ama bu ince bir şey ya. O yüzden sanırım öteki. Ama bunun da kalıbı daha güzel. O yüzden emin değilim. Ama ikisini de almayacağıma çok eminim. Umarım. Evet, beş parça alıyoruz. Ee, bir gömlek, iki kazak, triko, ee, bir tişört, pardon dörtmüş ya. Dört parça. Bugün kilosu elli zloty. Ne kadar tuttuğuna bakalım şimdi. kırk bir zloty tuttu. bir kilo bile tutmadı.
Nazmiye akcent.
Chyba A Boguś z kim jest? Boguś? Śpi.
Ve kartta geçiyor bu aldığım yerde. Bugün işler biraz kesattı ama yine de alacak bir şeyler bulduk. Şimdi kış geldiği için e, bir şeyler almaya çalışıyorum dolabıma. E, bu arkamdaki dükkan bu arada geldiğim. En çok bunu seviyorum. Bir de başka bir tane daha dükkan var. O da birazcık daha uzak buradan. E, ikinci el alışverişlerimiz böyleydi. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.